Merhaba arkadaşlar. Amazy sizler için tanıtmaya devam edeceğim. Şimdi yürüyüşe başlıyorum arkadaşlar. Önce yürüyüşle tekrardan başlayalım. Şu anda bir enerji geldi. 4 enerji. Diğer hesabımda 5 enerjiyle yürüyorum ben. Steppen'la aynı zaten ayakkabılar. Sistem de hemen hemen aynı. Arkadaşlar 17 level olan Harper, yani Stephen ve Jogger olan ayakkabımla yürüyüşe başlayacağım şimdi. Yürüyüşten sonra mint yapacağım. Ayrıca ayakkabı transferi nasıl yapılır onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane ayakkabımız var. 4 enerji yürüyoruz. Diğer hesabımda Uncommon'da olduğu için 5 enerji yürüyorum. Evet, şimdi yürüyüşümü başlattım. Hem de sohbet edelim arkadaşlar. Şu ana kadar çok güzel gidiyor arkadaşlar proje. Verdikleri sözleri gayet yerinde tutuyorlar. Ben ekibe güveniyorum. Ekip sağlam. Kaliteli bir ekip var. Başladık ama evet, yürüyüşe başladım. Şimdi şöyle. Evet, şimdi geldi. Ya diğer hesabımda kaliteli bir telefonum var. Onda sıkıntı olmuyor ama bu tarz şeylerde arkadaşlar iyi telefon kullanmaya özen gösterin. Bu şu anda kullandığım telefon, bu size gösterdiğim telefon kaliteli ama yani öyle aman aman bir telefon değil. Diğer hesabımdaki telefonum kaliteli bir telefon. Ekranı kapatsam dahi hiçbir sıkıntı yaşamadan AMT kazancım oluyor. Ya da Stephen'da ekranı kapatsam dahi kazancım geliyor ama bu telefonda ekranı kapattığım zaman devam etmiyor mesela. O yüzden arkadaşlar telefon önemli. Bunu özellikle söyleyeyim. Çünkü ben başka telefonlar da kullandım. Telefonunuz ne kadar kaliteli olursa o denli iyi şey kazanırsınız. YST ya da AMT. Evet, 1.06 aldık. Bu Stephen gibi 0 0 2 düşmüyor arkadaşlar. Bir enerji vardı, 9'a düştü. Yani tek tek düşüyor. 10 enerjimiz var. 0.6 aldık. Yaklaşık alsak 10 tane AMT kazanacağız arkadaşlar yaklaşık. 4 enerjimiz var. Yaklaşık 40 tane AMT. Ama level 19'a yükselteceğim. Level 19 yaptıktan sonra muhtemelen 45-50 arası alacağım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, ne kadar hızlı giderseniz Ona göre AMT'yi daha fazla kazanırsınız. Bu Hawker'da da aynı, Ranger'da da aynı, Sprinter'da da, Quaker'da da. Quaker dediğim trainer mesela 10'da yavaş giderseniz az alırsınız. Misal örnek vereyim. 10 eve bir enerjiyle yavaş gidiyorsanız 10 alırsınız. Hawker hızında ya da Jogger hızında giderseniz 12-13 alırsınız. Sprinter gibi 8 giderseniz 15 alırsınız gibi. Yani hızınıza bağlı olarak da aldığınız AMT değişiyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar AMT genelde stabil. Balon yapmak istemiyorlar. Zaten Amazy'de genelde reklamlarında Stepn'la dalga geçiyor. Yani ölü toprağa atıyor üstüne Amazy, işte Stepn yazıyor. İşte araba uçuruyorlar havaya. Arabanın üstüne Stepn yazıyorlar. Stepn'ın bir balon olduğunu ve kolayca patladığını iddia ediyorlar ki doğru. Stepn'a bir bakıyorsunuz 5 dolar, 10 dolar, sonra bir bakıyorsunuz 10 sente düşmüş. Hepimiz Stepn'da mağduruz zaten, bunu yaşadık. Adamlar yaklaşık ben bir aydır buradayım. Hemen hemen amorti oldum. Bunun nedenlerinden bir tanesi de diğer hesabımda Uncommon'ı çıkarttım arkadaşlar. Şu anda bir etkinlik var. Uncommon'ı çıkma olasılığı ya da işte rare çıkma olasılığını yükselttiler. %3'ten %6'ya çıkarttılar. Bu da güzel bir etkinlik. Onun dışında şu anda gemler henüz açılmadığı için, gelmediği için ne yapıyor? Size artı 2 katı para veriyor. 2 katı AMT veriyor. O etkinlik Ağustos sonunda bitti. Şu anda da 1,5 katı AMT veriyor. Hazır bu etkinlikler varken biz de elimizden geldiği kadar enerjilerimizi çoğaltıyoruz. Tabii gemler geldiğinde bu etkinlikler bitecek. Normal seyrine gelecek. Yani normal kazanacağımız AMT'yi kazanacağız. Onu söyleyeyim. Bu ayda gelmesi planlıyor gemlerin arkadaşlar. Yine aklınıza takılan şeyler varsa sorabilirsiniz. Ben şu anda iki hesapla yürüyorum. Birinde 5 enerji var. Genesis Quaker'ım var. Artı bir tane de dediğim gibi Mint'ten çıkan Uncommon'um var. Burada da keza şu anda Jogger, yani Hacker ama işte siz Stepn'dan Jogger olarak bildiğiniz için Jogger'la yürüyorum. Bu da Genesis. Burada da 3 ayakkabım var. 4 enerjiyle yürüyorum. 6 ayakkabımız olursa 6 enerji oluyor. 9, işte 10 yap alırsanız 9 enerji gibi. İşte bir üst modelde artı bir enerji veriyor.
Dediğim gibi şu ana kadar adamlar söyledikleri her şeyi yaptılar. Verdikleri sözlerde durdular. AMT'yi 0.50-0.55 arasında tutacağız dediler. Tuttular ve hala tutuyorlar. Balon gibi çok birdenbire çıkmasını istemiyoruz. Çıktıktan sonra çünkü birdenbire düşebilir. İşte STEPN'da biz bunu gördük. Balon etkisi olmasın istiyorlar. Yani balon gibi birdenbire şişip patlamasını istemiyorlar. Dolayısıyla şu ana kadar gayet güzel. Zaten AMT yatırımı çok fazla çünkü şey veriyorlar. Yani levellerde falan STEPN'dan daha fazla AMT veriyorsunuz. GST'den fazla veriyorsunuz. Yani adamlar sistemi güzel oturtmuşlar. Ve 72 saat bekliyorsunuz gibi. Yani güzel. Ben hoşuma gitti. Şu anda çektiği bekliyoruz. Bitti şu anda konuşurken benim yürüyüş de bitmiş. Pause'a basıyorsunuz. Yine aynı STEPN'daki gibi kırmızıya basıp tutuyorsunuz. Bu kadar. Yaklaşık 10 alacağım demiştim arkadaşlar. Konuştuğum için yavaş gittim. 976 aldım. Eğer ki konuşmasaydım muhtemelen daha fazla alacaktım. Tabii Hiker ve Jogger Poacher'la gittiğim için biraz yoruldum. O yüzden de çok hızlı da gidemedim. Güneş vardı. Çünkü öğlen yürüyüş yaptım. Yürüyüş yapacağım için. O yüzden nefes nefeseyim. Kusura bakmayın. Fark edemedik. Ama mesela daha hızlı gitseydim bu 10'u geçecekti arkadaşlar. 11'e yakın alacaktım. Ben video çektiğim için yavaş gittim. Onu da özellikle belirteyim. Şimdi durduracağım. Para yollama işlemleri vesaire. AMT'lere şöyle hatta işlemleri derken bakalım. Kaç AMT'miz var? 48 67. Önce bir mint yapacağım. Ayakkabıya şöyle bakalım. Mint yapacağım ayakkabılar %100. Level 5 yaptık. Sprint yani şu ayakkabıda level 5. İkisi de %100. Bu ikisini yapacağız arkadaşlar mint. Şimdi şöyle buradan çıkalım. Çünkü mint vesaire hiçbir şeyi burada yapmıyoruz. Burada sadece yürüyüşleri yapıyoruz. Her şeyi MetaMask üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kontrol.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitti. Şimdi uygulamada işimiz bitti arkadaşlar. Yürüyüş hariç uygulamada hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Diğer işlemlerinin hepsini buradan yapacaksınız. Şimdi mint yapacağım mesela bana 300 AMT 200 AZY lazım. Ben hazırlamıştım ama AMT'ler yetersiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Uygulamadaki AMT'leri buraya çekeceğiz. Onu nasıl yapacağımızı gösterelim. Arkadaşlar tarayıcıya girdiniz. Go Amazy'ye gidiyorsunuz.
Goamazy'ye geldiniz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınız bağlandı. Cüzdanınız bağlandıktan sonra burada ayakkabıları vesaire her şeyinizi burada görebileceksiniz. Arkadaşlar markette de aslında size gösterecektim. Hatta şimdi gösterebilirim ayakkabılar falan vesaire nasıldır. Ücretler ne durumda. Şuradan en düşük yaptıktan sonra en düşük ayakkabıdan buradan başlar. Neymiş? Şöyle şu anda 0.72 BNB, 7 mint, 2 mint, 2 mint, 2 mint ayakkabı. Şu an en düşük floor 0.72. Ben de çok ucuz. Normalde bana göre 0.80 olması lazım ama insanlar hemen satabilmek adına daha düşüğe koyabiliyorlar. Aslında şu anda mint maliyeti zaten 0.75. Fee'leri düştükten sonra işte level atlattığınız AMT'leri hesapladıktan sonra ama maalesef işte insanlar bir an önce satayım diye ucuza koyabiliyorlar. Bu kötü bir şey. Tabii burada şey de var arkadaşlar. Market yavaş gidiyor. Onu söyleyeyim. Yavaş gitmesinin nedeni de insanlar birdenbire doldurmak istemiyorlar. Yavaş yavaş, yani insan girişi kısıtlı. Kodlarla giriyorsunuz. Her gün saat 3'te kod alabiliyorsunuz vesaire gibi şeyler var. O yüzden ayakkabı fiyatı düşük. Uncommon'ın en düşük uncommon'a bakalım. Buradan da en düşüğü hesapladık. Bakalım en düşük uncommon neymiş? En düşük uncommon'da şu anda 2.44, 2.55 BNB, 2.6, 2.74. Bunlar da düşük. Normalde bunlar da 3'ün aşağısında değildi ama insanlar uygun fiyata koymuşlar. Niye koyduklarını ben de bilmiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar nasıl uygulamadaki kazandığımız AMT'leri alacağız. Profile giriyorsunuz arkadaşlar. Profile girdikten sonra bakın burada Deposit AMT diyor arkadaşlar. Deposit AMT dediğiniz zaman uygulamaya para atarsınız. AMT atarsınız. Tam tersi claim derseniz uygulamada ben yürüdüm. Dün ve bugün yürüdüklerimden 48 AMT kazanmışım. Claim diyorum. Claim dedikten sonra bir fee, belli bir düşük bir fee ücreti ödüyorum. Çok fazla değil zaten. Hani 1 dolar bile olmuyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar evet. Şu anda claim bitti. Şu anda ben aldım arkadaşlar. Benim hesabıma geçti. Dediğim gibi basıyorsunuz. Profile giriyorsunuz. Şuradan çıkalım. Cüzdana geldik. Bakalım. Evet, 343 AMT 290 küsur vardı. 343 olmuş. Şu anda AMT'miz var. AZ'miz var. Ne yapmamız lazım? Mint yapacağız. Mint işlemi için tekrar Goamazy'ye geliyoruz. Bakın uygulama üzerinden hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün işlemleri buradan yapıyoruz. Buraya geldik. Şöyle internet, yani benim ayakkabılarım olduğu sneakers geldik. Box 0. Benim 3 tane ayakkabım var burada. Evet. Hangi ayakkabılarımı yapacağım? Şu iki tane Sprinter'ı yapacağım mint. Bastım üzerine.
Evet. Geldi. Mint New Sneaker. Yeni bir mint ayakkabısı. Seçtim. Diğer mint ayakkabısını seçin diyor. Tıkladım üzerine. Benim diğer sneaker'larımı gösteriyor. Hiker'ı yapmayacağım. Genesis. Ana ayakkabım çünkü o. Bunu yapacağım. Bu Sprinter'a tıklıyorum tekrardan. Evet. Tıkladık. Evet, şurada confirm dedikten sonra bunu da eklemiş oldum. Evet. iki tane Sprinter ekledim. Benden alacağı ücreti ve yüzdeleri gösteriyor ama bu yüzdeler şey değil arkadaşlar. Uncommon'ın çıkma olasılığı %3. Hatta şu anda dediğim gibi etkinlik var. %6, %6 olduğu için zaten şu anda mint yapıyorum ben. Belki bir uncommon yakalarız diyor. Uncommon yakalarsak zaten amorti olmuş oluyoruz. Zaten ben dediğim gibi bir tane yakaladım diğer hesabımda olmuş gibiydi. Şu anda ücreti verdim, bastım. Yine çok fazla yüksek olmayan düşük bir fee ücreti alıyorum. Ödüyorum. 2 dolar. Evet, 2 doları verdim. Mint'imi başlattım. Mint devam ediyor. Mint devam ettikten sonra arkadaşlar box'ı alacağız. Box'ı açmak için de bir fee ücreti alacak bizden. Bu ücrette şu anda box'ımız geldi. Evet, hayırlı olsun. Direkt aç, tıkladığın zaman da açması lazım. Evet, go into dedim. Şeye gitsin. Evet. Profilime gitti. Box'a tıkladık. Geldi burada. Şimdi şöyle aldı bu tarafa. Şu anda açarken de bir fee ücreti alacak. Toplamda yaklaşık 2, 5, 7, 8 dolar gibi bir fee ücreti alıyor bizden. Evet. Bakalım ne çıkacak. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Uncommon'ı yakalarsak çok mükemmel olacak ama ya şu da var arkadaşlar. Çok kötü ayakkabı verip verip ondan sonra uncommon'ı verdiği de oluyor. Benim diğer hesabımda öyle oldu. Bakalım. Belki de kötü bir Sprinter gelecek. Bastım. Sonradan iyi bir uncommon gelecek belki de. Evet, hayırlı olsun. Fee ücretimi de veriyorum. 1 dolar da buradan aldım. Açılıyor arkadaşlar. Bakalım common mı gel? Common da gelse hani zarar yazmıyor ama kar olmuyor ama ola ki uncommon ya da işte common da gelse iyi bir ayakkabı yakalarsak dedik. Evet, maalesef. Maalesef demeyeyim yani çıkması gereken bu ama bir dahaki sefere de umuyorum ki inşallah uncommon yakalarım. Evet, fena bir ayakkabı değil. Yüzdesel olarak fena değil. Forturesi iyi, durability'si düşük. Yani performansı iyi. Orta sınıf bir ayakkabı geldi. Biz yine mintlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, minti de gösterdik. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Ayakkabı yollayabilir miyim diyenler oluyor. Evet, ayakkabı yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayakkabıyı da şöyle yolluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Misal ben bu ayakkabıyı şimdi yeni çıkan ayakkabıyı hemen yollayacağımı düşünün.
Evet. Şeye geliyorsunuz arkadaşlar, cüzdana. Cüzdana geldiniz, NFT'ler. NFT içeri aktar. Tıklıyorsunuz buraya. Şimdi az önceki ayakkabının ID'sini yazıyorsunuz şu koleksiyon olan yere. Onu buraya yazdık. Bu kısma da kontrat adresini yazıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, onu da göstereyim. Kontrat adresi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kontrat adresi de şu şekilde. Gruplarda mevcut. Cep marketten de alabilirsiniz. Evet, kontrat adresine girdiniz. İçeri aktar diyorsunuz. ID numarasını yazdınız. Eklenemiyor. Neden? Çünkü şunu koyduktan sonra muhtemelen aktaracak. Yani yeni olduğu için muhtemelen arkadaşlar. Diğer eski ayakkabılarımdan hemen bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, yeni mintten yapan ayakkabıya girmiştim. O olmadı. Eski ayakkabılarımdan bir tanesinin ID'sini yazıyorum. Bakalım bunu içe aktar dediğimiz zaman aktaracak mı? Evet, aktardı arkadaşlar. Amazy Sneakers burada. Geldi, içeri aktardık. Bunun üzerine bastığımız zaman zaten gönder seçeneği geliyor. Bundan sonraki bütün işlemler göndereceğiniz MetaMask adresini yazıyorsunuz. Zaten direkt otomatikman diğer tarafa hemen gidiyor arkadaşlar. Ayakkabı göndermek de bu kadar basit. Cüzi bir fee ücreti ödüyorsunuz. Ayakkabınızı yolluyorsunuz. Evet arkadaşlar, mintimizi yaptık. Ayakkabı yollamayı gösterdik. Yani yine aklınızda olan takılan bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Video zaten çok uzadı. Çok uzamadan şimdi keseceğim. Daha sonra tekrar yürüyüş olsun, yeni gelen işte aktiviteler olsun, etkinlikler olsun hepsini paylaşmayı düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Yorum bırakmayı unutmayın.